Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım. Her örgü türüne gidebilecek bir model paylaşacağım. Çok hoşuma gitti. Gördüğüm zaman çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Modelimiz hem kolay hem de çok çabuk ilerliyor. Onun için şu şekilde bir ip kullanacağım arkadaşlarım. Ören Bayan favori. Şöyle göstereyim. 100 gram 210 milim uzunluğunda orta kalınlığında bir ip. Onun için kullanacağımız şişler 4,5 numaralık şişler arkadaşlar. Sizler de ev iplerinizin kalınlığına, inceliğine göre şişlerinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım. Modelimiz ise 8 ve 8'in katları ile ilerliyor. Artı 5 ilmek alıyoruz. Ben daha önce ilmeklerimi attım. 2 modellik, bir de birkaç sıra lastik ördüm arkadaşlar. Sizinle beraber hemen modelimize geçelim diye. Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen modelimize başlayalım. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız gerçekten benim için çok kıymetli. Evet, şişlerimizi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimize başlıyoruz. Modelimizin ön yüzü ve birinci sırasındayız arkadaşlar. İlk kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki 3 ilmeğimizi ters öreceğiz. Şu şekilde ip bizden yana 1, 2 ve 3. 3 tane ters ördükten sonra 5 tane düz ilmek öreceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane de düz ilmeğimizi ördük. Burası bizim modelimiz olacak. Bu 3 ters yaptığımız ara ilmeğimiz oluyor. Burada da aynı şekilde 1, 2 ve 3 tane ters ilmek ördük. Yine aynı şekilde 5 düz ilmek örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, iki modelimiz 5 düz ilmek üzerine kurulacak. Ara ilmeklerimiz yine 1, 2 ve 3 tane ters, kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Birinci sıramız bu şekilde. İkinci sıra ve arka yüzündeyiz arkadaşlar. Arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Yani 1, 2, 3 tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ters. 1, 2, 3 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters örüyoruz. 1, 2, 3 düz ve kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. İkinci sıramızda bu şekilde bitirdik arkadaşlar.
Modelimizin 3. yüzündeyiz ve ön tarafındayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. 3 ters ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. 2 ve 3. Şimdi model 5 ilmek üzerine, düz ilmek üzerine kurulacak dedik. Şimdi iki taneki sıradaki iki tane düz ilmeğimizi sola doğru beraber örüyoruz bu şekilde. Ortada bir düz ilmek örüyoruz ve buradaki iki ilmeğimizin yönlerini çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle genişletin. Soldan sağa doğru ikisini örüyoruz. Yani 5 ilmek 3 ilmeğe düştü. Ortadaki terslerimizi yine aynı şekilde 3 ters olarak devam ediyoruz. Ve yine modelimizdeyiz. İki düzümüzü sola doğru beraber ördük. Arada bir düz ördük ve iki tane düzümüzü de yönlerini çeviriyoruz arkadaşlarım. Soldan sağa doğru beraber ikisini örüyoruz. 5 düz ilmeğimizi 3'e düşürdük ve 3 tersimizi yine örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. 3. sıramızı bu şekilde ördük. 4. sıra arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden aldık. Sıradaki 3 düz ilmeğimizi örüyoruz. Burada ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi öreceğiz. 3 tane ters ilmeğimiz var. 2 ve 3. 3 tane düzümüz. 3. 3 ters ilmek ve yine 3 tane düz ilmek. Kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. 4. sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. 5. sıramızdayız arkadaşlarım. İpim. Ben ipimi açıp hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. İpimi açtım. 5. sıra ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Sıradaki 3 ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 1, 2 ve 3. Burada modelimizde 5 düz ilmeğimizi 3'e düşürmüştük. Şimdi üçünü birden sağ şişimize aldık. Örmeden aldık. Sondaki ilmeğimizi aldıktan sonraki sondaki ilmeğimizi iki ilmeğimizin üzerinden şöyle geçiriyoruz ve 2 ilmeğe düşürdük. Yine kesmiş olduk. Onları örmeden ters ilmeklerimize devam ediyoruz. 1, 2 ve 3. Yine modelimize geldik. 3 ilmeği şöyle örmeden bakın alıyoruz diğer şişimize. Sondaki ilmeği 2 ilmeğin üzerinden geçiriyoruz ve ilmeklerimiz 2'ye düşmüş oluyor. Yine onları örmüyoruz. Ters ilmeklerimizle devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde bakın 5 tane ilmek son 2'ye düşüyor. 6. sıra arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. 1 ve 2 düzümüzü ördük. Burada arkadaşlar buradaki ters ilmek 2 ilmeğe düşmüştü ya. Onları düz ilmekle beraber tersin birini şu şekilde örüyoruz. Sadece düz ilmekle kaldı. Buradaki tersi de diğer düz ilmekle beraber örüyoruz. Yani bir tanesini bu kenardaki düz ilmekle, bir tanesini bu kenardaki düz ilmekle ördük. Aradaki tersler yok oldu. İlmekler, 5 tane ilmeğimiz tamamen gitti. Bir düzümüzü örüyoruz. Burada yine buradaki düz ilmekle arada 2 tane ilmeğimiz var. Bir tanesini bununla beraber şöyle hemen düz olarak ördük. Diğerinde ilmek bakın çevirme yok. Hemen diğer düz ilmekle beraber örüyoruz. Bu şekilde. Diğer düzlerimizi de örüyoruz. 2 tane düzümüz kalıyor. Onları da örüp kenar ilmeğini örüp bu sırayı da tamamladık. Bakın ilmekler 10 tane ilmek eksilmiş oldu. Evet. 7. sıra ve ön yüzündeyiz. Burada şimdi ilmeklerimizi 5 ilmeğimizi bir daha çıkaracağız arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 3 tane tersimiz var. 1, 2, 3 ters. Bakın bu arada ilmek kalmadı zaten. Şimdi buradaki ilmeklerimizi nasıl çıkaracağız? Orayı dikkatli göstereyim sizlere. Tam orta ilmek. 2 düz ilmek bu tarafta var. 2 düz ilmek bu tarafta var. Tam orta ilmeğin şu iki, bakın iki tane atlatmış olduğumuz, hani üzerinden geçirdik ya az önce iki tane ilmeğin. Onun tam altından ortasından şöyle şişimizi geçiriyoruz orta ilmeğinden. Şu şekilde açayım bakın. Zaten hemen belli oluyor. Bakın orta ilmek, düz ilmek burası. Şöyle açıyorsunuz. Tam buranın altından şu ilmekten şöyle ilmeğimizi çıkartıyoruz. Şu şekilde. Uzatın birazcık. Sonra ikinciyi alıyoruz. Üçüncüyü yine oradan çıkartıyoruz. Aynı yerden. Dördüncüyü yine şişimize alıyoruz, ipimizi. Beşinciyi çıkartıyoruz. Bu şekilde 5 tane ilmek sahibi olduk arkadaşlar. Şimdi 3 tane ters ilmeğimizi, ipimizi bizden yana alıp örmeye devam ediyoruz. 1, 2 ve 3. Aynı şekilde buradan da bakın. Şöyle biraz uzaktan göstereyim. Bakın tam orta ilmeği. 5 tane düz ilmeğimiz vardı. Yavaş yavaş kestik ve onları yok ettik. Tam orta ilmeğinin şuradan en başından şuradaki 2 tane ipimizin tam altından buradan ilmeğimizi şöyle çıkartıyoruz.
Şöyle çıkartamadım. Bir tek burada belki zorlanabilirsiniz. Ama eliniz alıştığı zaman çok kolay oluyor arkadaşlar. 1, bir tane doluyoruz. 2, bir tane daha çıkartıyoruz şöyle. Şöyle yapayım. Evet. Aynı yerden bir tane daha çıkartıyoruz. Şöyle 3. Bir tane doluyoruz. 4. Beşinciyi de aynı yerden çıkartıyoruz. 6. Pardon 5. 2, 4. Evet 6 mı çıkartmışım arkadaşlar? 1. Ha, pardon tersi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Evet 5 tane ilmek çıkardık. İp bizden yana, 3 tersimizi yine örüyoruz. Ve son sıramız arka yüzden arkadaşlar. Şöyle çeviriyoruz. Burada 3 düzümüzü öreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2 ve 3 tane düz ilmeğimizi ördük. Şimdi 5 tane ilmek çıkarmıştık. Onları sırası üzerine 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ters ördük. 3 düzümüzü yine örüyoruz. 1, 2, 3. İlmek sayımız başladığımız noktaya döndü arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. 3 düzümüzü yine örüyoruz. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük ve ilk modelimizi yapmış olduk şu şekilde. Model ördükçe kendini gösteriyor. Diğer modeli de yaparsak daha da net anlayacaksınız, göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. İlk başta ilk sırada yaptığımız gibi 3 ters 5 düz olarak. İlk ilmeğimizi alıyoruz. Şöyle ikinci model birinci sıra 3 tersimizi ördük. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düzümüzü ördük. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz. 1, 2, 3 ters ve kenar ilmeğini de ters örüyorum. Birinci sıramız bu şekilde bitti. İkinci sıra arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3, 4, 4 ve 5 ters. 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2, 3 düz, kenar ilmeği ve ters. Evet arkadaşlar, iki sırasını tamamladık. Bakın iki sıra ördük, yine de modelimiz kendini gösteriyor. Evet arkadaşlarım, şimdi kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 tersimi ördüm. Sıradaki iki düzümü beraber sola doğru örüyorum. Bir düz örüyorum ve iki düzü çeviriyorum.
Genişletiyorum. Soldan sağa doğru ikisini beraber örüyorum. 3'e düşürüyoruz şöyle. Yine 3 ters örüyoruz. Yine iki düzümüzü beraber sola doğru ördük. Bir düz örüyoruz ve iki düzümüzün yönlerini çeviriyoruz arkadaşlarım. Şöyle bir uzatıyoruz. Soldan sağa doğru ikisini beraber örüyoruz. 1, 2, 3 ters ilmeğimizi örüyoruz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3 ters. 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3 ters. 2, 3 düz, kenar ilmeği. Şöyle yineden göstereyim sizlere. Bakın. Gerçekten çok şık duran ve çok güzel duran bir model. 5. sıramızdayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada 3 tersimizi yine ördük. 3 düz ilmeğimiz var. Üçünü sağ şişimize örmeden aldık. En başta aldığımız ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlattık. Yine onları örmüyoruz ve diğer 3 tersimize devam ediyoruz örmeden. İpimiz bu arada arka tarafta arkadaşlar. İp arka taraftayken 3 tane düz ilmeğimizi aldık ve en başta aldığımız ilmeği öndeki iki ilmeğin üzerinden atlattık şöyle. Sonra ip hala arka tarafta, örmüyoruz yani. Terslerimizi örmek için ip bizden yana 1, 2, 3 tersimizi ördük ve kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Ve arka tarafındayız. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. Burada iki tane düzümüzü önce örüyoruz. Şimdi buradaki ortadaki iki tersimiz kaldı. Onları şöyle ayırıyoruz. Birini bu taraftaki düz ilmeğimizle örüyoruz şöyle düz olarak. Birini de diğer düz ilmekle beraber şöyle örüyoruz. Burada ilmek yeri değiştirmeye ya da ilmeği çevirmeye gerek yok arkadaşlar. Sonra arada bir tane düz örüyoruz. Diğer modele geçiyoruz. Aynı şekilde birini buradaki ilk düzle beraber örüyoruz. Birini de diğer ara ilmeğin düzüyle beraber örüp modeli tamamen ilmeklerini yok ediyoruz. İki düzümüzü örüp kenar ilmeğini de örüyoruz. Evet arkadaşlarım. Şimdi ilmek çıkarma yerine geldik. Şöyle göstereyim yeniden.
Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada 3 tersimizi 2 ve 3 ördük. Bakın şimdi daha kolay anlarsınız. İlk modelde zorlanıyorsunuz ama ikinci modelde bakın zaten yeri belli. Şuradan şöyle tam bu düz ilmeklerin en sonundaki şuradan hemen şişimizi geçiriyoruz ve birinci ilmeğimizi çıkartıyoruz böyle. Bir tane doluyoruz, ikinci ilmek, üçüncü ilmeği yine aynı yerden şöyle çıkartıyoruz. Bir tane dördüncüyü doluyoruz, beşinciyi yine aynı yerden çıkartıyoruz. Ve 3 tersimize ip bizden yana devam ediyoruz. 1, 2 ve 3. Yine aynı şekilde bakın. Şöyle geriyorum bakın modeli. Ortadaki düz ilmekten. Hemen şu iki tane ip görünüyor bakın burada. Onun başından şuradan ipimizi şöyle çıkartıyoruz. 1. Bir tane doluyoruz, 2. Üçüncüyü aynı yerden çıkartıyoruz. Dördüncüyü doluyoruz. Beşinciyi aynı yerden çıkartıyoruz. Biraz uzatın ilmeklerinizi. İp bizden yana 3 tersimizi ara ilmeklerimizi yine örüyoruz arkadaşlar. Ve son sıra ikinci modelin arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. 3 düzümüzü yine örüyoruz. 2 ve 3. Çıkardığımız ilmekleri 5 tane ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 3 düzümüzü yine örüyoruz arkadaşlarım. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4, 5 ters ördük. 1, 2, 3 düzümüzü ördük ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, modelimizi iki kere beraber ördük. Bu şekilde. Yine anlamayan arkadaşlarımız olursa başından alıp bu şekilde devam edebilir. Dediğim gibi 8 ve 8'in katları artı 5 ilmek alıyoruz. Sizler ne örmek isterseniz ona göre modelimizi 8 ve 8'in katları artı 5 olarak ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım. Daha önce örmüş olduğum şöyle büyük modelimi göstereyim. Bu şekilde. Bu arada her ipe uyuyor model. Her iple çok güzel oluyor. Ebruli ipe de çok yakışıyor. Hani renkli renkli iplerimize de bu şekilde. Bu modelimizden anne yelekleri, hırkalar, bebek yelekleri, atkılar, şapkalar yapabilirsiniz. Gerçekten çok çabuk ilerleyen ve çok güzel bir model. İnşallah faydalı bir video olmuştur arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.